Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Arkadaşlar. Alasa. Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Brokhaven oynayacağız.
Evet abi.
Kardeşim de Brokhaven'a girdi. Kardeşim de burada. Evet, kardeşim nerede ben? Bir dakika, sen Cracker demişsin. Ben de bir ona bakalım. Bakalım kardeşimi görebilecek miyim Brookhaven'da?
Hey, buradayım.
Tamam. Girdik Cracker'ye. Bakalım Ali Asaf nerede? Ali Asaf, seni göremedim. Farklı bir yerde mi doğdun acaba ya? Normalde aynı da. Bir dakikacığıma bakalım. Neyse, Ali Asaf'ı bulamadık. Arkadaşlar bakın. Bugün Ali Asaf'la bir ev bulacağız değil mi?
Hı hı.
Ev bulacağız ve
Bankanın evi bulmaya başladı.
tamam. Ali Asaf bir dakika, seni birlikte evde yaşayacağız bak. Bu eve gir. Bir dakika. Ben seni bir şey göndereyim. Ana yere. Vakant 13. Go. Bak. Gel. Vakant 16'ya gelmişim ben. Ben Vakant 16'ya bir ev yaptıracağım.
Ya.
Arkadaşlar şöyle şekil bir ev olsun.
Gelemiyorum evime.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir şekil ev olacak.
Ben merhaba.
Arkadaşlar of, evlere bak ya, seçemiyorum. Hepsi de çok güzel. Neyse bir ev seçelim artık. Ne yapalım? Şöyle güzel bir ev seçeyim şu evi.
Yok yok.
Bak bu evi beğendim. Abi evim geliyor. Ve geldi. Bakın arkadaşlar, benim evim hazır.
Kanka ben evime giremiyorum.
Abi. Abi bak, benim evim Ali Asaf nasıl?
Evet. Güzel.
Çok güzel. Abi ya, evi çok güzel. Bakın burası yatak odam. Şöyle uyuyabiliyorsun. Ondan sonra şurası tuvaletim. Tuvaletini şöyle yapabiliyorsun.
Arkadaşlar benim tuvaletim.
Arkadaşlar ondan sonra şurası da jacuzzi'li bir alanım.
Ya ama.
Bakın Ali Asaf bak şurada jacuzzi'm var.
Evimi attı.
Evin seni attı mı? Seni evime ışınlayayım mı?
Hı hı.
Ama burası benim evim olacak. Yani. Bakın 15 16 bak. Bu ev benim. Go. Bak şimdi seni görebilirim ama seni görmüyorum. Neyse. Ben devam edeyim evimi tanıtmaya şöyle. Cime bakalım şuralardan bir yol var mı?
Baksana.
Abi zilimi çalıyorlar.
Abi.
Zilimi mi çalıyorlar yoksa başkasının zilini mi?
Abi gitsin. Abi.
Artık anlamıyorum ki. Arkadaşlar bu arada biz zengin olduk.
Abi.
Arabamız da var artık yani. Şuradan da bir araba seçme otomatiği var. Şu kapıdan.
Abi.
Abi polis misin sen? Abi beni de evine içeri. Abi beni de polis yap. Abi beni de polis yap. Polis misin sen? Tamam. BJR yazmış.
Abi.
Ne? Bonjour mu? Bonjour mu? Bonjour mu? Neyse. Bak abi gel gel bak şurası tuvaletim.
Abi. Abi. Abi.
Gel abi bak. Abi bak şurası da şeyim. Yemek yiyebilirsin.
Ya. Oturmuyorsun.
Bak abi şuramda buzdolabım işte bir şeyler yapıyorum. Ya bak burası da alt katım abi gel.
Oo.
Abi gel bak Ali Asaf alt katıma bak.
Baksam.
Bak Ali Asaf alt katıma. Bir sürü şey var. Merdivenim de var bak. Şu merdivene giriyorum böyle kompütürlerimi falan. Bak burada da uyuyabiliyorum.
Senin evini bulamadım daha ben.
Neyse. Benim yerlerim bir sürü var. Şuradan da size ayarlayalım.
Ya kanka ben başka bir ev seçtim.
He?
Ben başka bir ev
Tamam kendine ev yap. Sen de. Oo abi bayağı bir güzel yalnız evim. Şurada da televizyon izleyebiliyoruz. Televizyon 4K açılıyor mu? Yok abi. Neyse gelin ben evimden bir çıkayım, garajıma bakacağım. Yani garajıma da araba koyayım bir. Şuradan da çıkalım bir. Bizim abi çıkmış. Komutan. Oo abi açılma şekline bak. Şuraya araba koydurabiliyor mu? O evim o kadar büyük ki araba bile koyabilirim. Abi şöyle Ferrari gibi bir şey koyacağım ben evime.
Ya.
Bir dakikacığıma. Bakın. Bir dakika. Şeyim geldi. Bir arabamı park edeyim. Arkadaşlar yani artık zenginiz diyelim. Şöyle bir park edeyim.
Kanka ben yolculuğa çıktım.
Tamam. Şöyle evime park edeyim. Şunu da şöyle kapatayım.
Bunu da şöyle kapatalım abi. Şimdi evime gideyim bir. Ne yapsak? Abicim şimdi bir hikaye kurmamız lazım bizim. Evcilik oyunu bu. Bakın arabam da ne güzel burada duruyor. Şunu açmayalım. Oo, şunu açalım. Bu arada kardeşimin de sesi geliyor. Şurada pembiş pembiş çok tatlı bir ev var. Şurası da çayırımız. Oo, şuraya bir golf alanı dikseydiniz abi ya. Hep golf oynamayı sevmişimdir. Golfe de gittim. Allah! Şuradan çıktım. Vallahi çıktım. Evet, şimdi
Ya.
gidelim bir yerlere. Şurada.
Ben buradan.
Bakalım burası neresi? Oo, kek alanı abi. Bakın arkadaşlar şu an evimizi bulduk. Evimizi tanıyoruz.
Ben evim. Bu benim evim.
Evet abi şimdi biraz delilik yapacağım. Kendime ev arkadaşı bulmaya çalışacağım. Bir kişiyle evde yaşamak istiyorum. O yüzden biraz hava atmak için bu arabayı seçeceğim. Abi arabaya bak, çok şekil değil mi? Oo. Tofaş'ın harika versiyonu. Ama bu suya düşüyor. Abi ben suya düşene niye gireyim? Adam atlayacak arkama, ben gireceğim önüme. Şimdi biz arabaya sürelim. Ben gidiyorum şimdi. Gördüğüm ilk kişiye söyleyeceğim. Şöyle bir meydana girelim. Abi dur bak, bir kişi ışınlandı da. Neyse ben ona söylemeyeyim. Arkadaşlar buldum sanırım. Buldum abi, buldum. Buldum. Harika buldum hem de. Müthiş buldum. Abi gitti mi? Bir dakika. Arkadaşlar şu an değişik bir şey yapacağım. Biraz değişik olacak. Ama ben şunu bir çıkarmak istiyorum. Bunu çıkarayım, şunu alayım. Şeylerde. Bakın arkadaşlar şimdi çok çok ama çok değişik bir şey yapacağım.
Abi değişik gidiyorum ben.
Aynen. Ali bak. İzle. Bunu sadece Ege'de görebilirsin. Yoksa başka hiç kimse bu oyunda bunu yapmaz. <laughs>
Ama ev seçmeye çalışıyorum.
Evet. Ali Asaf baksana ne yapıyorum.
Evine dalacağım.
Oo. Ali Asaf şu an evimde değilim.
Evine dalacağım.
Evimde değilim, dışarıda mafyaları yapıyorum.
Oo.
Ama
Gidiyorum şu an, harika bir şekilde gidiyorum.
ya
Bu arada arkadaşlar polis arabası varsa ben şunun polis arabasına tıklayayım. Vardı herhalde. Heh, aynen var. Şu polis arabasına tıklayayım. Bakın polis arabasına tıklayayım şöyle bir. Bununla gideceğim. Sürmek istiyorum. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ben bir evime gireyim. Zaten ben Brokhaven'a girdim, hep evimin yerini unutuyorum arkadaşlar ya. Bir saat, iki saat değil de bir 10 dakika falan evimin yerini hatırlıyorum. O yüzden çok uzağa gitmedim şimdi. Şimdi artık polis olduğumuza göre burası kaç?
ben solukum hiç kimse evimize olmaz.
Abi.
Ama aramam gerekiyor sonra.
Rica misin Yuvan? Abi yolu karıştırdım. Şimdi nane yedik.
Ya Roblox
Şunu şeyimden çıkarayım. Bir dakika ben şöyle bir haritaya bakayım. Neredeymiş benim evim? Kendimi o kadar kaptırmışım ki evi unutmuşum.
kanka ben sıkıştım yardım.
Ali Asaf. Ben evimi kaybettim. Şöyle ilerleyeyim. Evim, canım evim.
Ya ama ben sıkıştım.
Abi evimi kaybettim ya.
Abi
Böyle bir şey mi olur?
ben de sokakta kaldım ya.
Ben de sokakta kaldım, evimi kaybettim. Bir dakika, benimkisi 16 idi değil mi? Aynen benimkisi 16 16. Ben bir evime gireyim mi şöyle? Evime şöyle giremiyor muyum?
Ege ben de senin yerine geldim.
Geleceğim de Ali Asaf, ben evimi kaybettim.
Nerede senin evin?
Ali Asaf evimi kaybettim ben. Diyorum sen benim evim nerede diyorsun. Bir dakika ben bir evime gideceğim. 99'dan fazlaymış abi, ne açtınız la? Oo. Malak pro. Tövbe tövbe. Oh, abi yoruldum gerçekten. Şu skuterla 2 dakikalık gitmek için bir gidelim evime. En son aşağıdan indiğimi hatırlıyorum arkadaşlar.
Abi ama nasıl da bulduk?
Biraz yukarıdaydı.
Oo, sakin ol.
Ben evimin biraz yukarıda olduğunu hatırlıyorum.
O adam, atım simsiyah oldu seni yar ha.
Tamam. Bu arada ben evime şu an 16 mı, burası kaçmış? 24 fazla gitmişiz abi. Abi şimdi 24, 16 falan öyle ilerliyorum. Öyle öyle evimi bulmaya çalışıyorum. Şu 16 ben olabilir miyim acaba? Böyle bir 16 mı var?
Peki ben atımda ilerliyorum.
Vakat 22. Tamam. Abicim benim evimi kaybettim.
Onun bir altı olabilir mi acaba?
Hadi bismillah.
Acaba şeyin bir altı olabilir mi bu arada? Arkadaşlar bana biraz karanlık geldi. Şey. Gerçekten hava kararıyor. Ben hala evimi bulamadım. Güzel nane yedik. Uf, benim evim nerede ya? Evimi kaybettim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de sokakta kaldım.
Aynen ya, biz Ali Asaf'la sokakta dolaşıyoruz böyle.
Ben adamın evinde eşekle geziniyorum.
Tamam. Tamam.
10 dakika sonra arıyorum şimdi.
Tamam. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir tarz arabaya bineyim. Şöyle. Abi adamın arabası da güzelmiş. Arkadaşlar şimdi ben bir evimi arayayım. Zaten biraz sonra videoyu bitiririz diye düşünüyorum. O zamana kadar evimi bulmaya çalışacağım.
Bu benim evim.
Hiç videoyu falan duraklatmayacağım. Bugün Brokhaven'ı bu kadar gezdik. Belki sonraki bölümlerde biraz fazla gezeriz diye düşünüyorum. Fakat 16 yaşınlanmak yok mu?
Bay bay. Güle güle.
Bu arada kardeşim çıkıyor. Hala daha video bitmedi.
Buraya bırakmadım.
Abi bak şurası olabilir mi benim ev? Abi bak Ali. Şuradan dönsem.
Aferin. Ege ben evimi buldum.
Şurası 17 geçse.
Ege ben bildiğin evimi buldum. Adamın evindeyim.
Ali Asaf benim evimde misin ya? Abi. Aha bak evimi buldum sanırım. Abi şu ileride bir ev var da. Benim evim olsun. Akşam akşam dağlarda, bayırlarda, çayırlarda geziniyoruz. Ne yapıyoruz abi biz? Ne yapıyoruz?
At nerede?
Abi ben evimi bulamadım. Gerçekten bulamadım. Oo, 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 oo.
Yat yat.
Abi. Hı? Tamam be.
Yatmam gerek abi.
Abi şu an akşam akşam bir olay oldu. Neyse arkadaşlar şunu şey yapabilirsem yaparım, yapamazsam yapamam. Bu arada kız bana bir şey mi yazmış? Bir dakika, adamın ismi mi bu? Bir dakika. Neyse arkadaşlar şunu da yazalım bırakalım ya.
Ben birazcık Ayşe teyzenin evinde dolaştım.
Ya da ben sokakta yatayım ya.
Evet, şunu yazalım.
Ali bali bali.
Abi abi abi.
Ali lali lali.
Abi şu an çok büyük bir olay oldu.
Lali bali.
Şu an çok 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 değişik bir şey oldu.
Bobby.
Abi.
Bobby, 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 Bobby.
Abi ben değişik bir isim var şu an ya.
Bobby. Bobby. Bobby.
Yes. Hadi bakalım.
Bobby.
Bu arada bir arkadaşlık isteği atalım.
Bobby.
Yes.
Arkadaşlar.
Baba.
Ege artık videoyu bitirelim.
Tamam bir dakika. Ona bir arkadaşlık isteği atacağım adama.
Ege ama Roblox beni.
Tamam bir adama. Tamam.
Ama Roblox beni.
Bir adama arkadaşlık isteği atalım, sonra bitirelim videoyu.
Tamam. Kanka ben play gidiyorum.
Neyse abi. Bu arada arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yine bir delilik yaptık ve kargaşa yaptık.
Bay bay. Güle güle.
Bay bay, güle güle.